Merhaba arkadaşlar, Carrefour'da çok büyük bir indirim var. 27. yıl indirimi. 24 Kasım'dan 3 Aralık'a kadar bu hafta boyunca tek tek ve net olarak sizlere açıklıyorum. Buyurun başlıyoruz. Ekose desenli yemek takımı 24'lü %17 indirimli. Fiyatı 118 liraydı. Şu anda fiyatı 180 lira. Yonca 18'li çatal kaşık bıçak seti %18 indirimli. Fiyatı 85 liraydı. Şu anda 70 lira. Adler çay kahve seti 18 parça %41 indirimli. Arkadaşlar neredeyse yarı yarıya. Fiyatı 85 liraydı. Şu anda fiyatı 50 lira. İnternet sitesinde de var, marketlerde de var arkadaşlar. Adler kahve fincan takımı 12 parça %19 indirimli. 68 liradan fiyatı 55 liraya düştü arkadaşlar. Moreno A Plus derin tencere 26 santimetre %61 indirimli arkadaşlar. Fiyatı 256 liraydı. Şu anki fiyatı sadece 100 lira. Carrefour internet sitesinde de var arkadaşlar bunlar. Bakın bunun reklamında Mehmet Şef çıkmıştı. %61 indirimli, fiyatı 100 lira. Moreno A Plus derin tencerenin 20 santimlik olanında %59 indirimli, 230 liradan 95 liraya düştü arkadaşlar fiyatı bunun da. Bir resmi daha vardı, onu da gösterdim arkadaşlar. Bakın Moreno A Plus derin tencerenin 24 santimetresi de var. O da %58 indirimli. 240 liradan 100 liraya düştü fiyatı. Resimlerine bakmaya devam. Mehmet Şef gösteriyor arkadaşlar tencereyi. Hascevher'den Maxstar çaydanlık %67 indirimli. İnanmıyorsanız Carrefoursa internet sitesinden bakabilirsiniz arkadaşlar. 90 lira olan fiyatı 30 liraya düştü. 30 liraya çaydanlık mı olur? İşte karşınızda. Lava bölmeli ızgara tavası 26'ya 26 santim 128 liraydı. Fiyatı 100 liraya düştü. Kataloğunda da var arkadaşlar, bakabilirsiniz oradan. Pandelli çift taraflı balık tavası 32 santimetre %18 indirimli 80 liradan 70 liraya düştü fiyatı. Hascevher'den Anet derin tencere 18'e 10 santim %49 indirimli arkadaşlar. Fiyatı 117 liraydı. Sadece 60 lira şu anda arkadaşlar. Hascevher'den Anet derin tencere 10 çarpı 20 santimetre ebatlarında %45 indirimli 127 liradan 70 liraya düştü fiyatı arkadaşlar.
Gene Anet derin tencerenin 24'e 14 cm ebadında olanı %43 indirimli 177 liradan 100 liraya düştü arkadaşlar fiyatı. Yuvarlamışlar rakamları, iyice indirmişler arkadaşlar. Hascevher yaprak derin tencere 18'e 10 cm %44 indirimli 133 liradan 75 liraya düştü. Bu sadece internet sitesinde var. Yaprak derin tencerenin 24'e 14 santimi de %44 indirimli 195 liradan 110 liraya düştü arkadaşlar. Hascevher'den yaprak basık tencere, yani karnıyarık tenceresi 24'e 6 cm %46 indirimli 167 liradan 90 liraya düştü arkadaşlar fiyatı. Lavilla 22'ye 12 cm tencere %43 indirimli 70 liradan 40 liraya düştü fiyatı. Papilla Argos 3 parça set 26 cm, bakın cam kapak, tava ve arkadaşlar yanında sahan, hepsi bir arada %45 indirimli 128 liradan sadece 70 lira arkadaşlar fiyatı şu anda. Cook and Clean tavalar Tefal'den arkadaşlar 32 cm, Tefal'in tavasına indirim var. %42 indirimli 173 liradan 100 liraya düşmüş arkadaşlar fiyatı. Tefal'den Cook and Clean 24 cm, yanına 28 cm tava, yani ikili tava seti %38 indirimli 290 lira yerine sadece 180 lira arkadaşlar. Mehtap'ın tavaları da indirimli. Mehtap tava 26 cm %34 indirimle 35 liradan 23 liraya düşmüş arkadaşlar fiyatı. Mehtap'ın sahanları da var 18 cm %32 indirimli 25 liradan 17 liraya düştü fiyatı. Mehtap karnıyarık tenceresi 20 cm. Mehtap karnıyarık tenceresi 20 cm. Bu da %27 indirimli 47,5 liradan 35 liraya düştü arkadaşlar fiyatı. Kaçırmayın bu fırsatları. Mehtap üçlü tava seti 18, 22, 26 santim. 3 tava bir arada 70 lira arkadaşlar. Bravo tart kek kalıbı. Yeşil renklisi bu. Kırmızı renklisi de var. %46 indirimli 28 liradan 15 liraya düştü fiyatı. Hascevher Aryan siyah cezve, siyah kulplu cezve arkadaşlar %43 indirimli. Yani 15,5 liradan fiyatı 9 liraya düştü. 9 liraya çelik cezve.
Mısır cipsi kovaları 7 liradan 4 liraya düştü arkadaşlar fiyatları. Muk termos 450 mililitre 52 liradan 35 lira oldu. Fiyatlar şu anda 35 lira. Müller French Press 500 mililitre 22 liradan 17 liraya düştü fiyatı. Ahşap bıçak seti, makas, artı 6 tane bıçak, ahşap stand hepsi bir arada arkadaşlar. 138 liradan 90 liraya düştü fiyatı. Böyle büyük bir takım 90 lira. Tuzluk karabiberlik seti 30 lira arkadaşlar. 70 liraydı. Fiyatı 30 liraya düşmüş. Ve maşa arkadaşlar 27 santimetre maşa 29 liradan 20 liraya düştü fiyatı. Bambu kesme tahtası 30 santimetre 38'li 22 lira oldu. Bambu servis seti 4 parça 20 lira. Bambu kaşıklı kesme tahtası yanına 2 tane kaşık bedava arkadaşlar. Toplam 33 lira. Siyah ahşap kesim tahtalı ekmeklik 57 lira arkadaşlar. Beyazı da var, siyahı da var. Siyah metal kayık ekmeklik 19 lira. Meyvalık metal siyah 31, 11, 44 santim ebatında. Bakın portakalları üst üste bindirebiliyorlar bu şekilde. 120 liradan 80 liraya düştü fiyatı. Çok orijinal bir ürün. Ben marketlerde ilk defa gördüm bu ürünü. Meyve sepeti metal ve siyah 25 santimetre 60 lira. Meyve sepeti yine siyah metal 26 santimetre 50 lira. Asel çerezlikler Keramika marka arkadaşlar. Tanesi 5 lira. Ve gene Keramika'dan dalga kayık tabak desenli tanesi 10 lira. Mehtap kek kalıpları 20 santimetre fiyatı 20 lira. Mehtap kaçarola krep tavası 16 santimetre her biri tanesi 20 lira. Yağ sıçratmaz 17 lira. Muffin kek kalıbı kağıt arkadaşlar 60'lı paket 10 lira. Her evin marka kare yağlık sirkelik yarım litre şişeler 5,5 liradan 4 lira 25 kuruşa düşmüş fiyatları. Her evin marka tuzluk berlik 2 lira. Paşabahçe'de indirimler var arkadaşlar. En küçük indirimle başlıyorum. İnce belli çay bardağı altılı %18 indirimli. Şu anki fiyatı 18 lira. Borcam dikdörtgen tepsi %23 indirimli 45 lira. Paşabahçe borcam kare set ikili %20 indirimli 60 lira.
Ve arkadaşlar büyük indirimler başlıyor. Kütahya Porselen'de ve Paşabahçe'de. Şurada başlayalım. Rüya kahve seti 4 parça %45 indirimli. Şu anki fiyatı 20 lira. Paşabahçe King su bardağı altılı paket %67 indirimli. 24 liraydı fiyatı, sadece 8 liraya düştü. 8 liraya 6 tane bu bardak, inanılmaz bir şey arkadaşlar. Paşabahçe borcam ikili kare set %66 indirimli. 73 liraydı fiyatı, şu an sadece 25 lira. Paşabahçe çın çın tekli bardaklar %57 indirimli. Fiyatı 7 liraydı, şu an tanesi sadece 3 lira. Caravella altılı çay bardağı arkadaşlar %57 indirimli. 6 tane çay bardağı hem de desenli dalgalı, altısı 6 lira. Paşabahçe Habitat su bardakları %57 indirimli 6 lira. Paşabahçe Casablanca bardaklar %53 indirimli. Tanesi bakın 8 lira 25 kuruştu. Şu an sadece 4 lira. Paşabahçe kavanoz arkadaşlar %53 indirimli. Şu anki fiyatı 13 lira. Paşabahçe Homemade kapak. İkili kapak seti arkadaşlar %47 indirimli. Kavanoz kapağında bile büyük indirim var. Fiyatı 3 lira 75 kuruşken şu an sadece 2 lira. Paşabahçe kuplu yuvarlak tepsi %46 indirimli, sadece 30 lira. Paşabahçe prizma kaseler %45 indirimli 3 lira. Borcam kare set ikili %20 indirimli 60 lira. Dündar marka lüks meyve presi %14 indirimli 126 lira. Müller French Press 500 ml %23 indirimli 17 lira. Mihrece pazar arabası arkadaşlar. Çok isteniyor. Şu anda Carrefour'un internet sitesi carrefoursa.com'da var. %23 indirimli ve fiyatı sadece 50 lira. Kumaş çok kaliteli. Bakın yakından görelim. Mavisi de var. Tekerleklerine bakalım. Bir de tutma koluna bakalım arkadaşlar. Sadece 50 lira. 40x55 yazı tahtası %30 indirimli 90 lira.
Arkatel'den 16 GB 7 inç siyah tablet %17 indirimli 500 lira. Arkadan da görelim arkadaşlar. 500 lira bir tablet. Arkada kamerası var. Arkatel'den 10.1 inç 16 GB klavyeli tablet %13 indirimli 1300 lira. Bilgisayar gibi arkadaşlar kullanılabiliyor. Klavyesi de var, kutusu da var. 1300 lira. Aksen marka 40 inç Full HD Android Smart Televizyon 1700 lira. Akıllı televizyon arkadaşlar. Sek marka 43 ekran Smart LED televizyon 2200 lira. Kumandasına da bakalım. Kumandasında YouTube ve Netflix tuşları var. Fiyatı 2200 lira. İşte bu ürünlerin hepsi 24 Kasım'dan 3 Aralık'a kadar bir hafta boyunca Carrefour'da büyük bir indirimde arkadaşlar. Carrefour 27. yaşını kutluyor. Bu videoyu sizleri bilgilendirme için çektim arkadaşlar. Ben Ahmet Şentürk. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Kanala abone olun ki bu fırsatlardan haberdar olun arkadaşlar. Hepinize hayırlı sağlıklı günler diliyorum.